Okulların açılması zannederim Mayıs'ın sonlarına doğru mümkün olabilir. Ama tüm okullar değil, tüm sınıflar değil, okulların küçük sınıfları, 1 ve 2. sınıflar gibi.
Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın, okullar için muhtemel açılış tarihi verdi. Bir de önerisi vardı.
Okullarda yeni vaka tespiti ile ilgili hızlı testler kullanılabilir. Düzenli test uygulaması, hızlı antijen testleri yapılarak biz okulların sürdürülmesini sağlayabiliriz.
Akın, Mayıs ayının sonlarına doğru bazı kademelerde yüz yüze eğitime geçilebileceğini söyledi. Okullardaki sorunun kaynağına dikkat çekti.
Okullardaki en büyük sorun, toplumda hastalık artmaya başladığı zaman öğrencilere doğru gidiyor. Öğrenciler de daha sonra evlerine götürmeye çalışıyor. O yüzden toplumdaki vaka sayısı yüksek olduğu takdirde öğrenciler tehdit altına giriyor.
Akın, okullarda bulaşı önlemek için hızlı antijen testleri yapılmasını önerdi.
Özellikle seçilmiş antijen testleri vasıtasıyla çocuklara testler yapılabilir. Bunları haftada bir hiç olmazsa yaparak okullardaki yeni vaka durumuna göre o okulun tehdit altında mı olup olmadığını daha kolay ortaya koyabiliriz. Eğer düzenli test uygulaması, hızlı antijen testleri yapılarak biz okulların sürdürülmesini sağlayabiliriz.
Profesör Doktor Levent Akın'a göre rahatlama için de Covid-19 vaka sayısının en az 1000'in altına inmesi gerekiyor.
6.000 vakadan korktuğumuz geçen yıl, bu sene 10.000 vakada işler yolunda diyemeyiz. O yüzden de dediğim gibi vaka sayısının muhakkak ve muhakkak hiç olmazsa 1000'in altına düştüğünde biz bir miktar rahatlarız. Kurallara uymakla beraber muhakkak ve muhakkak aşılama programının etkili olması lazım.